Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun oynayarak veya yatırım yaparak para kazanabileceğiniz bu sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sistem dört yıldır çalışıyor. Benim profilime gelirsek zaten ben de on yedi aydır kullanıyorum arkadaşlar. Ve ben bu sistemde üç yüz ikinci sıradayım. Bu kadar çok yükselmemin sebebi on yedi ay önce yatırım yapmıştım ve düzenli olarak oyun oynuyordum arkadaşlar. Sizi ister yatırımlı isterseniz de sadece oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Şimdi iki bin iki yüz T L'lik ödeme aldım, onu göstereceğim önce size kanıt olarak. Cüzdanınıza giriyorsunuz. Bitcoin. Ben Bitcoin olarak ödeme aldım son. En son aldım. Şu kadarlık Bitcoin ödeme almışım arkadaşlar. Benim aldığımda iki bin yüz doksan yedi lira. Şu an ben iki bin iki yüz liraydı aldığımda zaten. Fiyat değişiyor, Bitcoin fiyatına göre değişir. Evet, şimdi arkadaşlar sistem buraya gelmişken sisteme nasıl yatırım yapılır ondan bahsedelim. Sistemin kendi parası R L T Roller Token arkadaşlar. Bunu satın almak için birçok seçenek var. Herhangi bir coin'i yatırabilirsiniz. Örneğin Ethereum yatırdınız ve şu kadarlık Ethereum yatırdınız sisteme arkadaşlar. Buradan deposit deyip yatırabilirsiniz. Size şey veriyor, cüzdan adresi veriyor. Generate adres deyip adres oluşturabilirsiniz. Veya Bitcoin yatıracaksanız burada adres veriyor size. Ona yatırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl Roller Token'e çevireceğiz? Sisteme geldikten sonra R L T'ye tıklayıp burada örneğin Ethereum yatırdınız. Hatta şu an Ethereum'da yüzde yirmi beş indirim var. Yani bir R L T bir dolara eşit arkadaşlar. yüzde yirmi beş indirim yaparsa bir R L T şu an yani bir dolar bir nokta yirmi beş R L T'ye falan gelir, denk gelir arkadaşlar. Fazladan kar yapmış olursunuz. Ethereum'a çevirelim. Örneğin benim elimdeki Ethereum'u max yapalım. Şu an elimde yirmi dolarlık yani yirmi R L T'lik Ethereum varmış arkadaşlar. Bunu çevirebilirim. Ekstra yirmi R L T'm olur. Tabii ki bunu yapabilirim, yapmayabilirim. Yapalım. Hazır indirim varken yirmi R L T bedavadan R L T'm olsun. Buy token diyoruz. Ve hesabımıza yirmi R L T ekleniyor arkadaşlar. Direktmen buradan Ethereum'umuz tabii ki siliniyor. yirmi R L T'lik Ethereum eklendiği için burada gösterebilirsiniz. Evet, şimdi hesabımızda yüz elli dokuz R L T oluştu. Şu kadarlık Bitcoin, Ethereum ne kazmak istiyorsanız onu seçmeniz lazım. My Power kısmından Split Power'a tıklayıp kazmak istediğiniz coin'i yüz, diğerlerini sıfır yapabilirsiniz veya bölüştürebilirsiniz. Ama benim fikrim bölüştürmeden kazım yapın. Tek bir tanesine odaklanın. Evet, şimdi ben ilk başlarda roller token kazarak ekran kartları almaya çalışıyordum arkadaşlar. Artık çok zorlaştı. Kazarak, R L T kazarak ekran kartı alamazsınız. Ya yatırım yapacaksınız ya da direkt Bitcoin kazabilirsiniz oyun oynayarak, öyle gelir sağlayabilirsiniz. Veya burada sandıklar var arkadaşlar. Bu sandıktan şey çıkarabilirsiniz. E, e, R L T çıkarabilirsiniz. bin R L T'ye kadar çıkma şansı var. Bu sandığın fiyatı beş R L T. bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz, on, on beş, yirmi, elli, yüz, beş yüz, bin R L T çıkabilir. Bir tane açalım hatta size göstermek için. Açıyoruz. Ve arkadaşlar bize kaç çıkıyor bakıyoruz. Bize yedi R L T çıktı. iki R L T kardayım arkadaşlar. Ayaküstü yüz altmış bir R L T'm oldu. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada kısa süreli satılan madenciler var. doksan dokuz R L T üç yüz otuz binlik, yüz altmış beş bin hızlık, kırk dokuz R L T, otuz üç otuz üç bin hızlık makinede dokuz nokta doksan beş R L T arkadaşlar. Şurada da Ethereum'un yedinci yılına özel olarak sekiz yüz yirmi beş bin hızlık makineden satılıyor arkadaşlar. iki yüz elli R L T, iki yüz elli dolar yani arkadaşlar. Pahalı. Evet, şimdi sisteme kaydınızı yaptınız arkadaşlar. E, sistemde neler yapmanız gerektiğinizden ufaktan bahsettik. Ekran kartları satın alabilirsiniz ve ekstra özellik P E S özelliği var arkadaşlar. P E S'i satın alıp buradaki görevleri her gün tamamlarsanız arkadaşlar bu P E S'i tamamlayarak da birçok ekran kartına sahip olabilirsiniz. Bu Rollercoin'in P E S'lerine detaylı anlattığım video sağ üst kartlar kısmından ulaşabilirsiniz veya takıldığınız yer olursa açıklamada Telegram sohbet grubumuz var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Gördüğünüz üzere Rollercoin'e ister yatırımlı olarak isterse yatırımsız olarak para kazanabilirsiniz. Ben ödemelerimi düzenli olarak alıyorum. Buradan istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. on iki farklı oyun var. Örneğin bu oyunu bir oynayayım ben arkadaşlar. Böyle bir oyun var arkadaşlar. İşte eski oyunlara çok benziyor, Atari oyunlarına. Atari oyunlarına benzer oyunları oynayarak arkadaşlar siz de buradan puan kazanabilirsiniz. Puan kazanabilmek için çok fazla oyun oynamanız ve çok fazla puan kazanmanız lazım arkadaşlar. Kazandığınız puanlarla da ister oyunun kendi tokenini kazarsınız, isterseniz de istediğiniz kripto parayı kazıp çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistemin kullanımı gayet basit zaten arkadaşlar. İster yatırımlı ister yatırımsız kazımlara başlayabilirsiniz. Eskiden başlasaydınız kazanma olasılığınız daha yüksek olurdu arkadaşlar. Şu an bayağı bir zorlaştı. Evet, şimdi oyunu kazandım. bin yüz on dokuz puan verdi bana. Bunu Game Power deyip hıza çevirmem lazım arkadaşlar ve hız olarak hesabıma eklenecek ve kazım olarak devam edeceğim arkadaşlar. Şu an ben Bitcoin kazanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Buradan ana sayfa yapalım, tamamlansın. Evet, ana sayfaya geldiğimizde bakın ben on dakikada bir elli üç satoshi kazanıyorum arkadaşlar. Burada blok ödülleri var. Blok ödülleri on dakikalık hesaplanıyor arkadaşlar. Size düşeni veriyor arkadaşlar buradan. Şimdi burada sistemde çok fazla özellik var. Yeni eklenen özellikler var. Örneğin buradan şeyinizi yükseltebiliyorsunuz. Makinelerinizin levelini yükseltebiliyorsunuz. Crafting'e gelip buradaki makinelerinizi bir level yapabiliyorsunuz. Tabii ki onlar için de parçalar lazım. Onlar da çok pahalı. Market kısmı ileride eklenecek zaten arkadaşlar. Kendi aranızda alışveriş yapabileceksiniz. Burada da kendi marketi var zaten. Ekran kartları satılıyor. Kutular, sandıklar satılıyor. Benim önerim size arkadaşlar, bu sezon bitiyor zaten yirmi dört gün sonra. Yeni sezona geçildiğinde ilk günden sezonu alırsınız yüz elli R L T'ye ve düzenli olarak her gün görevleri yapıp sezonu tamamlarsınız. Bu sezonda bayağı bir ödül vardı. O sezonda da olur. Hepsini alıp ekstra bir hızınız olur arkadaşlar. Evet, anlatabileceklerim bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Siz de oyun oynayarak para kazanmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.